Oha, burada kaç tane asker var? Güvenlik odasına girdik arkadaşlar. <laughs> Aha, açıldı. Ne yaptığımı da bilmiyorum. Aynı şey yapmadım ben az önce de. Ne lan bu? Mutagon mu bu? Aa, köpek balığı da geliyor. Oğlum bu nasıl bir action Pokemon oyununda? Yuh, bu ne? Bu da robot ha galiba. Ne oluyor oğlum? Deprem mi oluyor geldiğimiz gibi ya? Daha yeni geldik şehre. Oha, dışarıdaki Loomian'a bak. Aa. Merhaba başkanlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Loomian Legacy videosuyla karşınızdayım. Bir önceki videoya bayağı like ve yorum atmışsınız. Ben çok şaşırdım. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Hazırlıklı değildim açıkçası. O yüzden video birazcık gecikti, kusura bakmayın. Sizin bu kadar istekli olduğunuzu bilseydim daha çabuk çekerdim. Orası kesin. Şimdi ben son madalyaya hazırlanmak için birazcık Loomian'larımı geliştirdim. Gördüğünüz gibi seviyeleri artık bu şekilde. Bir de daha iyi bir Duskit yakaladım. Şu Spectral Burst ve Oppress özellikleri gerçekten bayağı sağlam vuruyor. Tabi bunları geliştirirken evrim geçirenler de oldu. En büyük evrimi de Kertik geçirdi. Bildiğiniz gibi Kertik bayağı çirkindi. Daha sonra ilk evrimini geçirdi ve garip bir hale geldi. Yani cool mu desem, daha az çirkin mi desem bilemedim. Sonra bir evrim daha geçirip son haline geldi ve bu sefer cidden karizma oldu. Baksana şu tipe. Diğer bir evrim geçiren Loomian'ımız ise yarasaydı. Ufak çirkin bir şeydi. Yine çirkin aslında ama büyüdü. Bayağı büyüdü. Boyumu geçti. Ben senin çocukluğunu bilirdim ya. Bunu da kullanacağım. Güzel bir özelliği geldi. Bayağı sağlam vuruyor. Büyük ihtimalle işime yarayacak bunlar benim. Bir de şu Rally Range olayını kontrol ettim. Hiçbir şey anlamadım. Bana getirdiği bütün Loomian'lar Kabunga'ydı. E, ne yapayım ben bunu anlamadım. üç level beş level Kabunga'yı. O yüzden şimdi Rally Range'e bir daha gidip kontrol edeceğiz. Bakalım yine aynıları mı çıkacak? Bana ne getirdim bu sefer? dokuz tane Loomian getirmiş. E yine Kabunga. Bunun olayı ne şu anda? Özelliklerine bakıyorum. Yani öyle özel bir şey de göremiyorum. Hepsi level beş, level iki, level üç. Hiçbir şey yok. Sal gitsin hepsini. Bunu bana bir anlatın ya. Ben çözemedim bu olayı. Şimdi hemen şu Polut Corp'a gidelim. Heh, geldi bizimki zaten. Kaçıyor onlardan. <laughs> Anlatacak vaktim yok diyor. Biz biliyoruz ne olduğunu. Aa, giriş kartını veriyor bana. Çok güzel. Doktoru durdurmak için elinden geleni yap diyor. Göründüğü gibi bir şirket değil diyor. Hadi bakalım. Askerler kovalıyor valla. Genç birini gördün mü? <laughs> Bizden gizli bilgi çaldı diyor. Bilgin varsa polis istasyonuna rapor ver diyor. Hadi aramaya geri dönelim. Heh, gidin kovalayın onu siz. Ben de gizli gizli şirketinizi gezeyim. İnşallah Mewtwo ile kapışmak zorunda kalmam yani Protogon'la. Şöyle içeri daldım, buraya giremiyorduk sanırım normalde kart olmasa. Eee buradan sonra gidecek yer yok mu? Aa, şimdi tamam, hatırladım hatırladım. O kartla şeye gideceğiz. İlk giremediğimiz bir kapı vardı, oraya gideceğiz. Burada bir şey yok çünkü. İşte bu kapıdan şansımızı... Nasıl ya? İtemlerden eşyayı mı kullanacağız acaba? Bu var bende, olmuyor mu? Çok inanmıştım buraya gireceğimize. O zaman resepsiyonla konuşacağız, yapacak bir şey yok. Ablacım merhaba, benim bir işim vardı da. Yok, benim kartım var, yetkiliyim ben. Aa, şurada bir görevli var. Kardeş ben mi geçebilir miyim ya? Bütün gün burada durmak beni acıktırdı. Sushi istiyormuş. Tamam, mesela sushi alayım. Yine rüşvetle döndürüyoruz işlerimizi. <laughs> Burada güzel bir sushici var. Gerçi güzel olmasa ne yapacağım? Başka sushici yok. Merhaba dayı, bana bir sushi ver ya. Karışık paket yapıştı. Al ye. Heh, acıkmışındır, al ye. Evet alabilirsin, al senin olsun ya. Yemeğe gideceğim diyor. <laughs> Oğlum görev yerini bırakıp yemeğe mi gidilir gerçekten? Lan bunun tuvaleti mi geldi? Neyse sıkıntı yok. Başarıya ulaştık şu anda. İçine bir şey mi kattım acaba ya? Öyle şeyler de yapmam ama. Burada bir kapı kırılmış. Dayı sen kimsin? Burada ne işin var acaba? Aa direkt gördü beni. Buraya nasıl geldin? Önemli değil. Kartın olmadan geçemezsin. Kartım var zaten. Çakala bak hemen koştu içeriye. Benim de var kartım. Bak girdim. <laughs> Güvenliğe geçemezsin. Eğitimli Loomianlarıyla seni durdururlar diyor. Tamam lan durdururlar. He. He he. Bizimkiler eğitimsiz he. Ne oldu lan, kim yakaladı beni? Ana! Şirkette gezerken White Loomian bulabiliyormuşuz. Çok garip. O zaman ben size Duskit'imin yeni gücünü göstereyim. Bak bak. Bildiğin anime vuruşu bak. Efektlere bak şimdi. Görüyor musun şunu? Üf. Tek. Direkt. Güçlü bir mıknatıs almışım. Ne işe yarayacak bilmiyorum. Bak güvenlik yakaladı bizi. Hiç kimseye haber de vermiyor ha. İçeri ben girmişim, tutmuyor beni. Pokemon'la savaşıyoruz. <laughs> Böyle güvenlik mi olur lan? Üstüme Pokemon salıyor. <laughs> Ben sizi bir yakayım da görün. Ne yapacak bu? Yenilince tamam o zaman geç mi diyecek? Patron batırdığımı görmeden gidiyorum diyor. <laughs> Kaç kardeş. Kurtar kendini. He, bu Loomianlar bize o yüzden saldırıyormuş. Yüz tanıma sistemleri varmış. Orada yoksak eğer saldırıyorlarmış. Garip. Bu odaya giremiyorum. Kartım yetmiyor. Şu iki numaralı odaya gideceğim de bu saldıracak değil mi bana? Ben şunu tokatlayıp geliyorum hemen. Yazık lan, adam kovulacakmış yenildiği için. Adamı işinden ettik. İki numaralı kapıya girebiliyorum. Ana ciddi ciddi Loomian üretiyorlar. Şuraya bak. Merhaba kardeş. Sen yeni stajyer olmalısın diyor ya. Otonom güvenlik dronlarını geliştirmek için çalışıyormuş şu an burada bu. Hayda, bu da bize görev verdi. Bunlardan getirmemi istiyor. Bir de yedek parça getirmemi istiyor. Yedek parçayı nereden bulacağım bilmiyorum. Bakalım yakalayabilecek miyiz? Direkt kaçtı ya. Oğlum bir bari zorlanaydın. Sonunda yakaladık. Neyin açıymış ya? Bir sürü disk harcadık be. Tamam bunu göster diyor. Gösterdim. Upgrade edecek bunu bizim için galiba. Aa, özellikler var. İstediğimi seçecek miyim? Ha, benden parça istiyor bu upgrade'leri yapabilmem için. Bayağı Pokemon'a istediğimiz tipi ekleyebiliyoruz ha. Ateş, elektrik, buz vesaire. Tabi bununla uğraşamayız şu anda. Ben nereden parça bulacağım sana? Onunla mı uğraşacağım? Zaten çok güçlü Pokemon olacağını da sanmıyorum. Vakit kaybı gibi. Biz keşfimize devam edelim. Şunu da bir tokatlayayım, işinden kovdurayım. Aha, güvenliklerin kalanını uyarmam lazım diyor. Lan bir akıllı sen çıktın ha koca şirkette. Üçüncü odaya bakalım. Seni tanımıyorum, yeni olmalısın falan. Oğlum Loomian çıkmasın artık karşıma, bir salın beni ya. Şirkette gezerken bile Loomian'larla savaşıyorum. Aa orada bir şey var. Ne bu? Altın kart buldum. Sanırım bununla ilk kapıya girebileceğiz. Aa burada bir şifreli kapı var. Bilmiyorum ki şifreyi. Bir dakika. Şifreyi bilmiyorum dedim de Loomian'larla kapışırken arkada bir şifre gözüküyor. Karanlık taş bulunduğundan beri doktor laboratuvarından çıkmıyor diyor. Doktor Vanta'nınkine benzer bir taş da Heiwa Village'da bulunmuş diyor. Tamam bu bizim taş zaten. Dokunanları delirtiyormuş. Böyle bir şey laboratuvarda bulundurmak güvenli mi ki falan diyor. Buradan ileri gidemiyorum. Şimdi bir tane Pokemon bulmam lazım. Şöyle bir gezeyim etrafta. Bak yakalandım şu anda, izleyin. Arkada beş dört dokuz bir yazıyor. Bir deneyeceğim bunu, elli dört doksan biri. Hadi bakalım. Yok. Bu on iki rakamlı başka şifreler de bulacağız demek ki. Bayağı sıkıntı orayı açmak. Şimdi şu giremediğim yere gireceğim. Oha burada kaç tane asker var? Güvenlik odasına girdik arkadaşlar. <laughs> Kameralar falan burada. Bayağı bir kapışma olacak şimdi. Hemen hızlı bir tokat. Ben senin bununla da teklerim gibi geliyor ama dur bakalım. Kullan bakayım oğlum, yolla kürelerini. Evet tekliyor. Bunu da kovdurduk. Yeni bir iş bulmam lazım dedi. Buradan giriliyor mu? Girilmiyor. Oğlum ben sizden kaçmaktan bıktım. Siz kovalamaktan bıkmadınız ya. Patronla kapışmadan önce bununla mı kapışacağız? Evet. Ya bunlar çok daha güzel yapılabilirdi. Sadece oyunu uzatmak için yapmışlar. Hep aynı şeylerle kapışıyoruz ve hepsi tek yiyor. Hiçbir anlamı yok. Sıra geldi patron, hadi bakalım. Her adımını kamerada izliyordum. Buraya kadar gelmemeliydin. Hadi bakalım hadi. Hadi ne yapacaksın? Bu daha da iddialı çünkü bu Onların komutanıymış, komutanı. Aa, değişik Pokemon gördüm sonunda ya. Bunun fişini takmamışsın hocam, sallanıyor aşağıda. Ben buna da tek atarım kesin. Şöyle bir koyalım değişik özelliğimizi. Evet, tek yedi. Yine aynısını gönderiyor. Sonuç değişecek mi sence? Heh, yeni bir şey gönderiyor. Bakalım bu neymiş? Oo, köpeğin gelişmiş hali bu galiba. Ben tek yiyecek diyorum. Evet, yorumları alalım sizlerden. Şu an izliyoruz. Ee, tabii ki tek yiyecek. Aa, yemedi. Helal lan sana Handır. Sonunda bir rakip. Enerji harcamayayım, şunu vurayım da. Ölecek zaten. Diğeri biraz fazla enerji harcıyor. Yoruluyor basketimiz. Doktor bundan memnun olmayacak diyor. <laughs> Doktor beni affeder umarım diyor. Şirketi terk ediyorum. Hadi git bakayım. Büyük yeşil butona basacak mıyım? Tabii ki basacağım. Niye geldim ben buraya? Büyük bir kapı açıldı diyor. Merdivenden yukarı doğru devam ettim. Sanırım buradan gideceğiz. Aa, disk buldum. Beleş disk alırım. Buz tokeni çıktı. Bu daha iyi. Aa, burada şifre var. Bunu da hemen ekran resmi alalım. Heh, işte buradaki kapı açılmış. Şimdi dördüncü odaya giriyorum. Laboratuvara girmeden burada elini temizlemen lazım diyor. Temiz kardeşim benim ellerim ya. Günde bilemedim bir kere yıkarım ya en kötü. <laughs> Ya yine mi sizde? Oğlum aa. Gel seni de döveyim gel. Bu arada ben Duskit'in Mew olduğunu düşünüyorum. Çok benziyor tipi ve evrim geçirmiyor. Doğru mu düşünüyorum bilmiyorum. O yüzden bence Duskit'le Mewtwo'yu yenebiliriz. Orijinali bu çünkü. Beşinci kapıdan da girdik. İnşallah son kapıdır artık. Aha, buldum seni. Yeni bir tane davetsiz misafir diyor. Ben niye bu korumalara para veriyorum diyor. Çok haklı bu arada. En son ve en iyi keşfimi almak mı istiyorsun? <laughs> Bunun olmasına izin veremem. Şova zamanında yetiştin diyor. Ne şovu lan? Şimdi yap diyor. Aa, ne yapıyoruz oğlum? Ana, Mewtwo'yu çalıştıracaklar değil mi? Aa, diğer gücü de verdiler. Ha, soldaki güç taştan gelen güç sanırım. Evet, gözleri falan da karardı. Test edeceğiz mi? Efendim, kullanmadan önce bazı teşhisleri yapsak mı ya? Böyle direkt de kullanmasak mı insanlar üstünde? Kontrol edebileceğimizi bile bilmiyorum diyor adam. Yeter, burada etkili benim. Salın şunu. <laughs> Çocuk çok fazla şey gördü. Buradan çıkmaması lazım diyor. Vay arkadaş. Canlandırıyorlar şimdi Protogon'u. Hayda. otuz üç seviye protogon ve onun orijinali Duskit. Ben direkt bir tane en güçlü saldırımdan deneyeceğim. Normalde tek atabilmesi lazım otuz üç seviye bir Loomian'a. Yarıdan çok götürdüm. Güzel. Bakalım o bize ne yapacak? Oğlum bu ne? Ne yapıyorsun lan? Hiçbir şey yapamadı bu bana. Enerjimi aldı sadece. E bir tane daha vurdum mu gittin. La bu muydu protogon protogon dediğiniz ya? Haydi bakayım bak işini. Protogon artık doğada bulunabilir diyor. Karanlık özelliği gitti bu arada. Beyazladı ve kaçtı gördüğünüz gibi. Garip bir şey oldu. O kadar uğraştım, bir tane velet geldi onu yendi diyor ya. <laughs> Bu kabul edilemez. Aha, bir tane Loomian'ın kaçtığını söylüyormuş polis. Sanırım o protogon diyor. Kanıtları yok edecek kadar vaktimiz yok diyor. Yakalandım, mahvoldum. Kaçmam lazım diyor. Kamyonları çalıştırın. Aha, kaçıyor valla. Aha, taşı taratıyorum ben de. Babuş bak, taşı buldum. Ne oldu lan? Taşı başka yere mi gönderdim? Ama bu kadar kolay mı ya? Bunları başardığına inanmıyorum diyor. Bu oldukça tehlikeliydi. Yine seninle gurur duyuyoruz falan diyor. Roket takımındaki eleman aradı ya. Haberleri verdik ona da. Seninle orada buluşuruz diyor. Ben seninle buluşmak istiyor muyum acaba? Aa, var ya, buldum. Keşke özelliği de olsaydı. Neyse, yakalayalım dursun bu. Daha sonra inceleriz. Güzel, bunun görevi varmış. Onu da tamamlamış olduk. Şimdi gitmeden önce birazcık araştırdım. Şifrenin son kısmı da buradaymış. Bunun da ekran resmini alacağım. Bunların hepsini birleştirip dolabı açabileceğiz artık. Umarım dolapta önemli bir şey vardır. Bu şifre herkes için farklıymış. O yüzden direkt internetten bulup yazamıyoruz. Şimdi bütün resimleri bir açalım önümüze. altmış sekiz, elli dört, kırk yedi. Çok zor böyle okumakta ya. doksan dokuz, elli bir, elli bir. Oğlum bu nasıl şifre? Bakalım doğruymuş, çok güzel. Vanta Corp kartını buldum. Ne işe yarıyor gerçekten bilmiyorum. Devam edelim biz. Diğer gym'e doğru gideceğiz şu anda. Yoluma devam etmeden önce bulduğum kartı şu kapıda da deneyeceğim. Sonunda açıldı. Ne varmış burada? Nereye gidiyoruz lan asansörle? Çok garip bir yere geldim. Bir tık korkunç yalnız, bu ışıklar yavaş yavaş açılıyor falan. Aa, bir şey açıldı. Vanta Corp'un kasası. Burada böyle odalar, dosyalar falan var. Bu taşların nasıl yaratıldığı falan yazıyormuş sanırım. Dedesinin günlüğü mü neymiş? Nesilden nesile bizim Doktor Vanta'ya kadar kalmış. Kasaları açmak için bir şey söylüyor bir de. Renkler bir yere sürüklenmeli falan diye. Ve sırası önemli diyor. Mutagon da kaçmış bu arada, bak kayıtlarda yazıyor. Başka bir şeyler daha denemiş bunlar öncesinde. Kaçarken bir araba kazasına sebep olmuş ve genç bir kız ailesiz kalmış. Bayağı bir olayın üstünü örtmüş bu şirket. Neyse ki kimse tanık olmadı diyor ya. Aa, olaya bak. Burada bak bir tip verdi. Kırmızı yeşilin altında kalacak diyor. Yani yeşilden önce mi gelecek diyor. Burada bir tane daha var. Yine Mutagon'dan bahsediyor. Paramız bitiyor falan diyor. Burada da yeşil maviden yüksekte olacak yazmış. Sanırım bunları yapacağız. Kırmızı aşağıda olacak, tamam mı? Yeşili şöyle onun üstüne alsak. Sarı da maviden yüksekte olacaktı. Şöyle yapabilir miyiz bunu bakayım? He, bu buradan geçemiyor. Plan iptal. Biraz karışıkmış bu gerçekten. He, bunu böyle geçirebiliyormuşuz. Tamam. Kırmızıyı böyle alabilirim. Mavi de üste gelir. Başka türlü kombinasyon olmuyor zaten. Kırmızı yeşilin altına dedi çünkü ne kadar altın olduğunu söylemedi. Böyle olacak mı? Olmadı. <laughs> Aha açıldı. Ne yaptığımı da bilmiyorum. Aynı şey yapmadım ben az önce de. Ne lan bu? Mutagon mu bu? Aa, tipe bak. Can vereyim mi Mutagon'a? <laughs> Bir de bununla uğraşalım. Aa, on yıl önce kayıtları izliyoruz. Bu Doktor Vanta'nın babası galiba. He, sanırım bu olaylardan sonrasını anlatıyor. Yakalamışlar. Bana itaatsizlik ettin diyor. Bu senin için bir son olsa da ben işime devam edeceğim diyor. Sen burada uyurken yeni şeyler icat edeceğim. Evet, senden daha iyi şeyler. Benim için bir tecrübeden başka bir şey değilsin diyor. <laughs> Seni geride bırakıyorum. This is goodbye Mutagon. E bu burada dondu kaldı mı şu an? Başka bir şey yapamıyor mu bu? Ben gerçekten bunu bulmak için mi bu kadar uğraştım? Keşke yakalayabilseydik ya. Güzel olurdu. Burada benim yapmadığım bir şey varsa yorumlara yazın. Biraz araştırdım ama bir şey bulamadım. Sadece hikaye için yapılmış sanırım orası. Evet, Route sekize doğru gidiyoruz. Yeni maceralar, yeni bir şehir. Aa ne güzel, açık hava ya sonunda. Şirketten kurtulduk. Şu aradan geçeceğim. Kapışmak istemiyorum kimse. Burada şehir mi var? Aa ne güzelmiş ya. Bungalov evler var. Aa yeni bir po Pokemon. Florent diyor. Tatlıymış da şu an seninle uğraşamam. Yine değişik bir şey geldi. Balığa benziyor. İnşallah yanlışlıkla güçlü bir şey kaçırmam. Şu arkalarından geçiyorum. Kapışmak istemiyorum. <laughs> Aa bizimki burada yine. Jake'i bulduk diyor. Yine elli saat konuşacak değil mi bunlar? Bu da Jake'e yazıyor ya, deli oluyorum ya. Çok cesursun Jake diyor. Oğlum Jake kaçtı, ben durdurdum onları ben. Bakayım lan, yeni birisi geldi. Aa çok tatlı, bu ne? Bununla karşılaştım ve beni takip ediyor karşılaştığımdan beri diyor. Lan kıza verdi ya. Onu ben alırdım ya. Jake de diyor ki bunu sen almalısın diyor. Bu kız iğreniyordu bundan, bacağım yalıyor falan diyordu. <laughs> Heh, kabul etti, tamam hadi al onu büyüt.
<laughs> Loomian'a Jake adını koymaya çalışıyor ya. Ben niye bunu dinliyorum şu an bu arada ya? Star'la koydum Pokemon adını. Tamam al bak ne güzel işte. Atlantan City'ye doğru yola çıkacağız galiba. Olta verdi bana ya. Ben oltaya ne yapayım ya? Aa, göllerde Loomian çıkabiliyormuş. Su Pokemon'u. Çok güzel. Burayı keşfetmek istersen acele etme diyor. Yok istemiyorum. Ne güzel ama burası tatil köyü gibi. Ha, sevdim ben burayı. Aa, burada göl var bak. Burada tutabiliyoruz galiba Loomian'ları. Şuradan sahile doğru bir yol var. Sahilde buluşacaktık. Gidelim. Aa, denizaltıyla gidiyormuş şehre. Olaya bak. Limana gidiyoruz şimdi. Bilet kalmamış. Buranın sahibi restoranda yemek yiyor. Gidin ikna etmeye çalışın. Belki bilet verir diyor. Saçma sapan işler yine. Hiçbir şey kolay olmuyor zaten. Direkt gidemiyoruz. Şu restorana... Aa, martı var burada. <laughs> Martı değilmiş ya. Papağan herhalde bu. Sandviç almış ağzına. Restorana geldim. Önemli bir iş için Atlanta City'ye gitmemiz gerekiyor dedi. Bu da bize yardım edemeyeceğini söylüyor. Çocukların uydurma maceraları için değil benim denizaltılarım diyor. Hayda. Her sorana bilet verseydim diyor, batardım ben şimdiye kadar diyor. <laughs> Bu sadece iş. Ne yapacağız şimdi? Dışarıda toplanıp ne yapacağımızı düşünelim. Ne oldu lan? Bak bak, heyecanlı müzik girdi. Korkma, yardım geliyor. Aa, Pokemon'lar saldırıyor. Kızı galiba bu. Kızı mı çocuğu mu? Kızı. Can kurtaran gidiyor Pokemon'uyla. Aa, Squirtle. <laughs> Aa, köpek balığı da geliyor. Oğlum bu nasıl bir action Pokemon oyununda? Yuh, bu ne? Bu da robot ha galiba. Denizaltına benziyor bu. Bayağı sıkıştırdılar şu anda. Dripple kaçtı. <laughs> Dripple savaşmak istemiyor. Tamam, biz yardım edeceğiz ve bilet alacağız galiba. Ben de gidiyorum savaşmaya, hadi bakalım. Aa, level'ı yazmıyor. Samarin. Normalden daha güçlü gözüküyor diyor. Bu da karanlık maddeye maruz kalmış. Ama bizim Duskit'imin burst'üne maruz kalmadı önce büyük ihtimal. Hadi bakalım. Basket, sana güveniyorum. Basket ne yaptın? <laughs> Basket. Ee, arkadaşlar ufak bir sorunumuz olabilir. Şu an bunu bir etkilemeye çalışalım. Debuff altmışı atma. Oğlum ölüyoruz lan. Hah tamam. Valla son bir saldırı yapacağım ölmeden önce. Bakalım ne kadar vurabilecek. Alırız ama ya dört Pokemon'la bence. Oppress'le vuruyorum çünkü debuff etkisi varsa biraz daha fazla vuruyordu diye biliyorum. Evet güzel. Heh, vurdu bize, ısırı gitti. Basket unutulmayacaksın koçum. Ama merak etme, sırada Pepe var. Pepe'ye bak be, kocaman. Şimdi buna bir Doğan'ın öfkesi tek yedi bu bak. Keşke bunu önceden yapsaydım bu arada. Isırdı beni. <laughs> Oğlum bu Pepe'ye bir şey yapamıyormuş ki. Ben yanlış Pokemon'la saldırmış. Vur koçum Doğan'ın öfkesini. Aa, az vurdum. Oğlum nasıl süper efektif bu? Duskit daha fazla vuruyordu. Ee, bir tane daha Doğan'ın öfkesi yaptık mecbur tabii. Kendisi devam etti. Heh, indirdik güzel. Korktum bir an ha. Bayağı tecrübe puanı verdi. Tamam, teşekküre gerek yok. Kurtardık. Biletleri ver gidelim hadi. Tamam, kartımızı aldık, artık gidebiliyoruz. Oo, V I P pass verdi bize. Lumi Watch'a da ekledik adamı. Telefonunu da verdi bize yani. Güzel, artık bir zengin tanıyoruz. Denizaltı yolculuğumuz başladı. Ne biçim gemi bu ya? Oha, bütün şehir sular altındaymış. Hikayesini anlatıyorlar. Geçiyorum tabii. Şehre geldik. Güzelmiş burası da. Ne oluyor oğlum? Deprem mi oluyor geldiğimiz gibi ya? Daha yeni geldik şehre. Oha, dışarıdaki Loomian'a bak. Aa, yok mu şehre saldırması? Moldeka'dan geliyormuş ses. Dev Loomian diyor. Hiç şehre saldırmamış. Birkaç hafta önce değişik davranmaya başlamış. Şehre artık gittikçe daha çok yaklaşıyormuş ve az önce duyduğunuz gibi sesler çıkartıyor diyor. Kesin bu da taşa maruz kaldı ha. Bu saldırırsa biz kurtaramayız şehri. Burada harita varmış. Babamızı tanışıyoruz arkadaşlarımızla. Arkadaşım yani bu kadar hikayeye gerek var mı? Gerçekten merak ediyorum ya. Hep aynı şeyi söylüyorum ama yıldım be. Al işte. Atlantian City'nin yakınındaki okyanustan bir sinyal tespit etmiş. Birkaç gün önce de sinyali kaybetmiş. Buradan takip etmem için çok uzak olabilir falan diyor. Müzede arkadaşlarım var, oraya gidin. Tamam hadi gidelim. Lan bu haritadan da hiçbir şey anlaşılmıyor ki. Kim yaptı bunu ya?
<laughs> Eğlence alanına geldim. Baya güzel yalnız bu şehir ya. Sevdim şu olayı bak. Ana rainbow bir şey var burada. Şanslı tekerlek ne ya? Oğlum baya çarkıfelek koymuşlar buraya. Çevir bakayım. İflas çıkar bana gerçi. <laughs> Mor bir şey geldi. Ne geldi? üç tane wheel diski almışım. Ne işe yarıyor acaba? Ha, günde bir tane çevirebiliyoruz burayı. Güzel. Şöyle bir yakalama diski geldi. Çok bir işe yaradığını sanmıyorum. Rainbow Rick. Merhaba kardeşim. Şavçi diye bir Loomian'dan bahsediyor. Kendim yakalayacak kadar şanslı değildim diyor. altı tane Loomian antrenörü varmış. Onlardan altı tane bir şey parçası alıp bana getirirsen diyor, sana Rainbow bir tane Loomian yaratabiliriz diyor. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve menekşe mi ne? Mor mu? Tamam bulacağız bulacağız merak etme. Benim şu an daha önemli görevlerim var. Kapışmam lazım. Aa, arena burası galiba. Aha, benimle savaşır mısın? Hayır cevap olarak kabul etmiyorum diyor. Gel. Sen kimsin ki ya? Buradan sonra direkt hastaneye git çünkü kazanacağım diyor. <laughs> Bu robotla mı kazanacağız? Ben bunlardan kaç tane patakladım sayısını hatırlamıyorum ya. Eee tek attık mı? Atamadım. Tüh. Tamam, bir ikini gönderdik. Oğlum bu nasıl robot? Bunlar nereden buldun sen ya? Bunlar Loomian değil ya. Oo, bu bayağı güçlüymüş. Lan ne yapıyorsun? Onu bana atma. Abo iyi vurdu. Bana vurduğu şeyi ona şimdi geri atacağım. İki katı gücünle. Çok efektif değilmiş ama bir denemek istiyorum. Olmadı mı ya? Ben niye attım onu? Öleceğim galiba. Ha, gönderdim, tamam, geri gönderdim. Öldü. Güzel. Keşke geri gönderirken efekt falan da olsaydı ama yoktu. Şimdi senin karşına ben bir yarasayı çıkartmak istiyorum. Maksat denemek olsun. Yürü oğlum. Tipe bak be, Dracula be. Sen bu köpeği yersin değil mi? Şu Shadow Sprint sağlam vuruyordu galiba. Bir deneyeyim bakayım. Bak bak efektleri görüyor musun? Bak. Çok da vurmadan ama olsun. E o bana vuramıyor. Güzel. Kazandık. Şu Chomp'u deneyelim bakalım. Bu ne yapıyormuş? Oo, bayağı vurdu. Oğlum o bana daha büyük ısırık attı ama canım gitmedi benim. Bir de Bamboozle deneyeceğim. Aa, yere girdim. Oğlum aa şekile bak, çok güzel. Bunun efektleri bayağı iyi ya. Böyle bir güçle Battle Theater'a girmeyi düşünmelisin diyor. Gireceğiz zaten. Aha. Aa, bu Doktor Vanta'ya çalışıyormuş. Nasıl ilerlememi istersiniz diyor. Onların eninde sonunda Atlantian City'ye gideceğini biliyordum diyor. Bize yaptıklarının bedelini ödeyecekler. Ama şu an bunun için vaktimiz yok. Bunlar yine bir şey çeviriyor ama onlara göz kulak olmanı istiyorum dedi. Bu sefer başarısız olamayız diyor. Hadi bakalım. Seni hayal kırıklığına uğratmayacağım patron dedi. <laughs> Tamam, biletimizi aldık. Parkta takılıyoruz gel diyor ya. Oğlum ben size ne zaman kanka oldum? Arkadaşlarına buluş diye görev var. Evet, Doktor Vanta sağ olsun, oyunu bu bölümde de bitiremiyoruz. Normalde bitirme gibi bir planım vardı ama çok uzattı işlerimizi. Hala hain planlar peşinde. Yapmamız gereken bir de Rainbow görevleri falan çıktı. Anam yukarıda canavar geldi. Tipe bak. Belki ileride bununla bile savaşırız, bilmiyorum. <laughs> Yani bir sonraki bölümde görüşeceğiz demek oluyor bu. Evet başkanlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.